Köpekleri çok seviyorsunuz ve yuvanızı bir köpekle paylaşmaya karar verdiniz. Ancak pet shopları dolaşmak için ne vaktiniz var ne de haliniz. Sorun yok. Çünkü internet sayesinde artık pet shoplar ayağınıza geliyor.
Hasan bir saniye. İnternette çok fazla kötü niyetli insan var. Hiçbir güvencen olmadan paranı gönderiyorsun. Fotoğraftakiyle aynı köpek gönderilmiyor. Hasta çıkabiliyor. Biliyorsun bunları.
O eskiden de Ebru, artık kopekariyorum.com var. Kopekariyorum.com diğer köpek ilan sitelerinden farklı olarak satıcılardan bazı belgeler talep ediyor. Ve bu belgeler doğrultusunda satıcılara güvenilir olduklarını gösteren rozetler veriyor. Böylece karşınızda kim oldukları bilinen güvenilir satıcılar buluyorsunuz. Kısacası kopekariyorum.com köpek seven insanlar için kötü niyetli insanlardan uzak güvenli bir ortam sağlıyor.
Tamam da bir pet shop'a gittiğim zaman aklıma takılan ne varsa sorup öğrenebiliyorum. Peki ya bunda?
Ebru'cum, kopekariyorum.com bunu da düşünmüş. Seçtiğiniz köpeğin tüm özelliklerini, aşı bilgilerini ve hangi mamalarla beslenmesi gerektiğini size söylediği gibi büyüdüğünde nasıl görüneceğine dair örnekler bile gösteriyor. Ayrıca istediğiniz köpeğin bulunduğu lokasyondaki tüm veterinerleri sizlere sunuyor.
Hasan desene kopekariyorum.com'la köpek sahibi olmak artık hem çok kolay hem de çok güvenli.
Aynen öyle.